Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar ee, onu deneyeceğiz. Bir de arkadaşlar yeni bir hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar o hesap çekilişini arkadaşlar açıkladım kim kazandı arkadaşlar. Bir Amber'i deneyelim. Arkadaşlar bu arada Amber güzel karakter. Arkadaşlar Arkadaşlar bir de bunun yıl, e, yıldız gücü diyorum. Ultisi şöyle. Çok güzel, efsane bir ulti arkadaşlar. Şuraya da atarız. Arkadaşlar bildiğiniz benzin gibi bir şey atıyor. Bu arkadaşlar arkadaşlar bu arada abonemiz düştü. Lütfen abonelikten çıkmayın. Her gün yeni video atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki yapacağım hesap çekilişi arkadaşlar mümkün olursa altmış abonede açıklanacak. Çünkü arkadaşlar çok iyi bir hesap vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar altmış aboneye geçersek bu gördüğünüz gibi Sosujopi'yi vereceğim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi güzel bir karakter. Çıkalım. Arkadaşlar bir gün olursa arkadaşlar bunu da vere, verebilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar harita oluşturabiliyorsunuz böyle. Benim haritam var. Dükkana gelelim. Çok iyi teklif var arkadaşlar. Bir dahaki videomda almak ihtimalim var arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişe koyacağım hesabı gösteriyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bir altmış abonede bunu açıklayacağım arkadaşlar. Eylül hesabını da kırk iki abonede açıklayacağım arkadaşlar. Haydi. Arkadaşlar işte size vereceğim hesap arkadaşlar. Arkadaşlar bir dört bin kupa arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada lütfen bir kırk iki abone arkadaşlar dediğim hesabı vereceğim. altmış abone yok arkadaşlar. Bunu da elli beş abonede vereceğim. Ücretsiz kutu açıyorum arkadaşlar. elli beş abonede bunu vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hesap çok iyi bir hesap arkadaşlar. yirmi karakter Sandy var. Nani var. Bibi var. Piper, Jackie, Carl, Rico. Arkadaşlar hesapta var da var. Arkadaşlar bu arada lütfen bir kırk iki abone arkadaşlar Eylül'ü açıklayacağım. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.